Bence artık bu inatlaşmayı bir bitirelim diyorum ben.
Aramızda öyle bir inatlaşma mı var?
Yok mu?
Var mı?
Benim açık çekim yok mu Barış?
Var.
Tamam işte ben de onu diyorum. Artık bana karşı öyle laf sokmaya çalışmalar, beni kıskandırmaya çalışmalar yok.
Ne?
Hayır, senin için söylüyorum. Sonra kızdan nasıl kurtulacağını bilemiyorsun. Üzülüyorum.
Sen kimden bahsediyorsun şu an?
Aslıhan'dan.
Ya.
Yok öyle bir şey deme, var öyle bir şey. İkimiz de çok iyi biliyoruz. Gerek yok. Zaten işe de yaramıyor.
Hı.
Hı? Ne hı? Yaramıyor.
Bu mu yani? <laughs> Böyle mi çarçur edeceksin açık çekini?
Çarçur etmiyorum. İstediğimi söylüyorum işte ben sana. Çek benim, karar benim.
Peki.
Hı?
Nasıl istersen.
Çok merak ediyorum. Sen kazansaydın ne yapacaktın? Bekliyorum. Söylemeyecek misin? Sen ne yapardın? Sen ne söylerdin? Ne isterdin benden?
Ben konuşmazdım. Bir şey de istemezdim.
Ne yapardın peki?
Uzun zamandır yapmam gereken.
Koş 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 nereye kadar? Bu dünyanın bir sonu var. Ama ben de dur yok dur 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 da bir nefes al derler ama benim düşlerim var. Düşüşlerimden gördüm tüm gökyüzünü, düştüğüm kadar.
Evet. Bizi merak etmişlerdi. Biz aşağı mı insek artık acaba?
Olur.
Evet.
Ah, şöyle yapalım. Ben önden ineyim. Sen de arkadan gelirsin. Çünkü bizi bir arada görünce şüphelenmesinler.
Neden şüphelenecekler?
Yani aramızda bir şey olmasından.
Aramızda bir şey yok mu?
Var mı?
Bence var gibi.
Bence de var gibi. E, e, ama en iyisi en iyisi bizi öğrenmemeleri. Bu, bu çok önemli çünkü zaten yeteri kadar şey oldu ve hiçbir şey yokken bir sürü şey oldu. O yüzden en iyisi bizi görmemeleri, evet.
Hı hı.
Hı hı. Hadi.
O zaman sen önden git.
Hı hı.
Ben arkandan gelirim.
Tamam. O zaman ben önden gideyim. Sen de arkadan gelirsin. Evet. Tamam.
Tamam.
Tamam. Tamam. Tamam.
Neredesin sen?
Teras dedim ben Barış'la.
Ne istedin Barış'tan?
Hiçbir şey istemedim.
E açık çek meselesi ne oldu?
Şey, hiç beklemedim bir şey oldu Meral. Beni öptü.
Aa!
Hiç, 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 tamam, tamam, hiç. Tamam, tamam, tamam.
Aa! iki bin yirmiyi mumla arayacaksınız diyorlar. Hiç de öyle değil bence. Baksana ne güzel başladı. İnşallah böyle devam eder.
Tamam inşallah. İnşallah tamam.
Bu kadar çabuk olmasını hiç beklemiyordum.
Peki şimdi böyle ne olacak?
Vallahi hiç güzel şeyler olmayacak. Ne olacak? Her gün kavga gürültü olacak. Olacak olan bu.
Ay deme böyle Bekir abi ya. Berlin ajansı bırakamayacağına göre yerine birini getirecek müdür olarak. Ya da iki ajansı birleştirecek.
Aha.
Peki şu an ne imzalıyorlar? Zaten imzalanmamış mıydı satış protokolü?
Sözleşme yeniliyorlar hayatım. Yani ek maddeler falan var herhalde içinde. Bize de kesin imzalatırlar aynısını. Yani yeni patron, yeni sözleşme.
Feris. Teşekkürler. Evet, her şey tamam. Ego'nun sizin için ne kadar önemli olduğunun farkındayım. Benim için de çok önemli. Yıllarca burada birlikte çalıştık. Çok da güzel günlerimiz geçti. Evet, arada ufak bir ayrılık yaşadık ama gördüğünüz gibi tekrardan bir arada olmayı başardık.
Evet. Sonunda başardım.
Bu durumdan pek de mutlu olmayan bazı arkadaşlarımız var. Bunun farkındayım. Ama umarım onlar da mutlu olacaklar. Neyse. Bugünden itibaren Ego'da yepyeni bir dönem başlıyor. İki ajansı birleştiriyoruz. İki ajansın da sahibi olarak sizlerden ricam son dönem yaptığınız hataları tekrarlamamanız. Sözleşmeyi imzalarken okuduğunuzu düşünüyorum. Oyuncu kaybetme lüksünüz yok. Yani üzülerek söylüyorum, oyuncu kaybeden kendine yeni iş arar. Anlaştık mı? Sanırım anlaştık. Evet, bugün üzerinden geçelim. Neler yapacağız? Kim başlamak ister? Ferideciğim, seninle başlayalım mı?
Benim elimde birkaç yeni senaryo var. Onları okuyorum.
Başka?
Başka o kadar.
Peki. Çınar, sende ne var ne yok?
Ee, Altın Okyanus filmi için Jülide ile Hakan'ın görüşmesi olabilir.
Olabilir derken yani olacak mı olmayacak mı?
Ee, daha tam net değil.
Onu netleştirebilir miyiz? Sağ ol. Evet.
Perihan Savaş gelecek. Yeni teklifleri değerlendireceğiz. Bir de sözleşme taslağı var birlikte. Göz atacağız.
Güzel. Feris, sen ne yapıyorsun bugün?
Öyle.
Mehmet Er Yılmaz gelecek, onun yeni filmini konuşacağız.
Tamam. Beraber çok güzel işler yapacağımıza inanıyorum. Yani Ego'yu o eski haline hep beraber geri getireceğiz. Toplantı bitmiştir. Teşekkürler. Kıraç, sen biraz kalır mısın? Kapıyı da kapatır mısın lütfen? Seninle özellikle konuşmak istedim. Ufak bir hatayı bile affetmeyeceğim. Haberin olsun.
Niye özellikle bana söylüyorsun bunu?
Çünkü bu ajansta hırsları yüzünden en çok hata yapan sensin. Geçmişte bunu defalarca yaptın. Ama gelecekte istemiyorum.
Bitti mi?
Ee, bitti. Gidebilirsin.
Biraz konuşabilir miyiz?
Tabii. Aradım seni birkaç kere.
Gördüm. Açamadım.
Kıraç acil toplantı istedi tabii. En azından ben böyle düşünmek istiyorum çünkü aksi takdirde beni uyandırmadan gitmezdin değil mi?
Dün gece niye bana söylemedin Ego'yu satın aldığını?
Söylemedim.
Söylemedin çünkü bilmemi istemedin. Bilseydim.
Bilseydin tavırlı olurdun bana karşı. İçinden geldiği gibi davranamazdın. Söylediklerini söyleyemezdin. Yaptıklarını yapamazdın. Ben ilişkimiz zarar görsün istemedim.
Bizim aramızda bir ilişki yok. Dün gece olanlar da bir hataydı zaten.
Ben hata demezdim.
Başka koşullarda ben de hata demezdim Serkan. Ama egoyu satın aldığına göre ve artık benim patronum olduğuna göre benim seninle başka bir ilişki kurmam mümkün değil.
Konuşurlar diyorsun. Başka şeyler düşünürler.
Mesele başkalarının ne düşündüğü değil.
Ne o zaman?
Ben böyle bir ilişki içinde olmam. Bu yaşıma kadar olmadım, bu noktadan sonra da olmaya hiç niyetim yok. Şu andan itibaren bizim ilişkimizin sınırları gayet net. Sen egonun sahibisin, ben de senin çalışanınım. Bu kadar.
Bu kadar. Mehmet Er Yılmaz gelecek demiştim bugün. Yeni filmi hakkında mı görüşeceksiniz?
Ee, evet, e, yine senaryoyu kendi yazmış.
Hı. Nasıl bir şey?
Şahane, çok güzel.
Güzel. Başka bir şey var mı?
Kahvaltı yapalım mı? Kimsenin bilmediği bir yer biliyorum.
Ee,
Güzel fikirmiş ama ajanstayım, çalışıyorum.
Ya of. Tatil değil mi bugün?
İşte neredesin ya? Ne yapıyorsun? Bir saattir seni arıyorum.
hiçbir şey yapmıyorum. Kimseyle konuşmuyorum. Ben mesajlaşmıyorum da. Fotokopi ben.
Ee, iyi misin?
İyiyim.
Tamam, birazdan Mehmet Er Yılmaz gelecek. Seni çağıracağım, tamam mı? Topla kendini.
Hemen topluyorum.
Bir sürü şey oldu, işler karışık, anlatırım sonra.
Müsait olunca ara beni.
Ben çıkıyorum.
Tatil değil mi ya bugün?
Sorma. Serkan ajanstaymış, Ego'daymış, o çağırdı.
Hmm. Dicle işler karıştı diyordu. Demek ki bundan bahsediyor.
Serkan Ego'yu satın almış.
Gerçekten mi?
Hmm. Ya ben zaten sana söylemiştim durumlar karışık diye de. Bu kadar hızlı olacağını ben de beklemiyordum. Elini çabuk tuttu demek ki.
Ee, ne olacak peki şimdi?
Bilmiyorum ki işte, bir gideyim öğreneyim, konuşuruz. Tamam, hadi kaçtım ben.
Gelebilir miyim?
Gel.
Seni merak ettim, iyi misin?
Pek manalı değilim gördüğün gibi.
Ne diyeceğimi bilemiyorum ben. Ben de çok üzüldüm. Umarım Mayda Hanım'la aranız bozulmamıştır.
Ego gitti. Mayda ile kavga ettik. Ben de burada böyle dikiliyorum işte.
Çok üzüldüm. Yapabileceğim bir şey var mı?
Yok.
Konuşmak istersen ben buralardayım.
Sağ ol. Ee, Dicle, ee, bir şey soracağım ben sana.
Tabii ki.
Serkan'la benimle ilgili hiç konuştun mu?
Nasıl yani?
Yani benim senin baban olduğumu ima etti mi hiç?
Hayır. Biliyor mu ki bize?
Emin değilim. Böyle bir konu geçerse bana haber ver, olur mu?
Tabii ki. Söylerim ama bildiğini zannetmiyorum.
İnanılmaz zarif bir kadın bu ya.
Nasıl nazik, nasıl tatlı, nasıl güzel.
Ne konuşuyorlar ki acaba?
Yani hiçbir önemi yok biliyor musun? Sabaha kadar öyle dursun ben bakarım.
<clears throat> Efendim Sinan Bey? Merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler Dicle. İyiyim, sağ olasın. Sen de iyisindir umarım.
Teşekkür ederim, ben de iyiyim, sağ olun. Nasıl yardımcı olabilirim size?
E biliyorsun şu anda reklam görselleri hakkında ofiste çalışmaktayız tüm ekiple beraber. Her yer Emir'in resmiyle doldu taştı.
E, şimdiden sıkılmadınız umarım.
Yok canım, olur mu öyle şey? Aksine çok keyifli, gayet iyi.
Ah, çok güzel, sevindim. <laughs>
Ama konu reklam filmi değil tabii ki. Belki de Emir'in hayatını değiştirecek büyük bir teklifle karşındayım. Fizork Games diye bir oyun şirketi duydun mu hiç? Mutlaka duymuşsundur çünkü çok büyük bir firma.
Evet, evet, evet ben biliyorum, duydum. Hatta çok yakın bir zamanda bir stüdyoyla ortak oldular Hollywood'da. Onu diyorsunuz değil mi?
Vallahi bravo, harikasın. Fizork Games Up'ın Türkiye temsilcisi Batuhan şu anda ofiste. Kendisi okuldan arkadaşım. Yeni bir oyun ve film projesi hakkında çalışmaya başladılar. Bu oyunda dünyanın her yerinden kahramanlar var. Tabii dünyada aynı zamanda satışa sunulacak. Bu oyundaki karakterleri gerçek oyuncular, gerçek aktörler canlandıracak. Bu oyunun satışa sunulmasından hemen sonra da film projesine başlayacaklar. Asıl konu şu. Batuhan ofise geldiğinde Emir'in resmini gördü ve çok beğendi.
Çok güzel.
Karakterlerden biri için Amerika'daki merkeze Emir'i önermeyi düşünüyor. E tabii bunun için de Batuhan'la sizi tanıştırmayı gerekli gördüm.
Ben, ben şimdi hemen Emir'le konuşuyorum. Size hızlı bir şekilde geri dönüş yapıyorum. Merak etmeyin. Görüşürüz. Sana harika.
Ben duymuyorum. Hiçbir şey anlamadım. Ben gideyim.
Aman bak boş ver. Duysan ne anlayacaksın zaten.